Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Artık Baron burayı daha kazamayacak arkadaşlar. Beton yaptım burayı. Şöyle göster şuradan bak. <clears throat> Korsan bak bak bak. Korsan. Korsan tasmasını çıkarmaya çalışıyordu. Vazgeçti. Şimdi burayı daha kazamayacak. Şu köşeyi kazmaya başladı arkadaşlar. Bu, bu köşeyi kazarsa bakın şu e, direğin altına doğru gidiyor. Kümes yıkılacak yani. O yüzden mecburen beton yaptım burayı. Gerçi dediği bir arkadaş yazmıştı serinlemek için, doğru, serinlemek için de kazıyor. Taze toprağı çıkartıp üstüne yatıyor ama e, serinlemek için bu tarafları kazsın artık. Buraları da hep o kazdı. Bakın şuraları komple kazdı o. Şimdi onu şuraya bağladım. Bak bak narkoz içerisinde o da. Bak narkoz! Çıkaramazsın oğlum, onu sıktım. Çıkaramazsın da. Onu narkoz kankasıyla yan yana bıraktım. Şimdi burası yarına kadar kurur. Yarın da tekrar yerini alacağım. Bak buraları da kazıyordu. Kazdığı yer yeri beton yaptım. Şimdi burayı serinlemek için kazmıyordur yani, veya şurayı. Buraları bir zevk için kazıyor. Buraları kazmasın artık. Buralara gıcık oluyorum. Çünkü şurayı kazıyor. Şurada su birikiyor. Şu dip var ya. Orada su birikiyor. Böyle güzel bastığı yerler toprak arkadaşlar. Sadece kümes tarafını beton yaptım. Bir de şu girişe oralar su toplanmasın diye oraya da beton koydum. Kiremitlerin arasına da biraz beton koydum ki e, rüzgar, çok sert rüzgarlar esiyor. Gerçi demir teliyle bağladım ama beton da koydum. Kiremitler havaya uçmasın diye. Şimdi şuraları da beton yapacağım. Şu köşeleri de yapacağım. Biraz düzenleme yapacağız buralarda. Tam yerine yattın Lady ya. Bayılıyorlar bu çakıla yatmaya. Neyse ben devam edeyim. Çık oradan. Çık oradan sen. Sen oradan çık. Beton olsun. Çık oradan.
Arkadaşlar bu Baron'un tasması tasması boya veriyor, renk veriyor. Anladınız mı? Yani şu şeyle alakası yok. Çoğu kişi kan zannetti herhalde o şeyi. Çıkardım, yıkayacağım onu şimdi. Şu içindeki beyazlık şey, kırmızı olan şey boya verdi tüyüne, o yüzden şey gözüküyor. Bunu hem yıkayacağım hem şu nazar boncuklarını sökeceğim. Nazar boncuğu batıl inançtır arkadaşlar. Rümeysa. Rümeysa'yı da herkes diyor ki Rümeysa köpeklerden korkuyor mu? Bilmem ne. Lan, bak narkoz nasıl Rümeysa'ya hiçbir şey yapmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Diğer e, diğer e, narkozu sevmeye gelen arkadaşlara bakın narkozun davranmasına. Bir de Rümeysa'ya bakın nasıl davranıyor. Şimdi narkoz kime nasıl davranacağını biliyor. Aferin benim. Ha, bastı suya. Tamam neyse onu, o suyu al oradan. Şu şeyi göster bak. Bakın kan falan değil yani. Şöyle yakından da. Bakın o şeyin boya vermiş şeyi. Her tarafına vermiş. Aslanım baron. Baronun yerini yapıyorum arkadaşlar. Burayı da beton yaptım zaten. Çünkü narkoz buraya tankeri boşaltıyor. Burası çok kötü sidik kokuyor. O yüzden şimdi beton daha iyi yıkanacak. Çamurda hem çok çamur oluyordu. Şu taraf daha sert toprak. Buraya bir şey olmuyor. Burası daha beton gibi bir toprak. Burası daha çok çamur oluyor. Burası çünkü burayı sonradan doldurdum ben. Baron.
Nereden geldin? Pars şerefsizi yine aşağılardaydı. Şimdi çok kızmıyorum ona. Gidiyor geliyor hemen. Hayır. Hayır Koku. Koku bak soracağım. Arkadaşlar bu videoları bakın. Kaliteyi niye düşürdün falan filan diyorsunuz hep. Ben kaliteyi falan düşürmedim arkadaşlar. bin seksen altmışta çekiyorum. Ama nedense YouTube hep yüz kırkla başlıyor. üç yüz seksene çıkıyor. Sonra öyle arttırıyor yavaş yavaş. Ya benimle alakası yok bu arkadaşlar. Ben, ben kaliteyi düşürmüyorum. Nasılsa öyle çekiyorum. Önceden yedi yüz yirmi ile çekiyordum. Sonra evinde televizyondan izleyenler bayağı çoğaldı. O yüzden dedim ki bin seksen altmışla çekeyim. Daha kaliteli görüntü olsun. İnanın bir video yüklenmesi yani bazen iki saat, üç saat, dört saat bile sürüyor yani.
Hayır. Rümeysa öyle fotoğraf çekiyor. Baron. Reyna nerede? Reyna! Reyna! Hani kızım? Gel bakayım. Bakın narkozun hiç sesi çıkmıyor artık. Çünkü onu çekiyoruz.
Bu beton işleri arkadaşlar hiç kolay değil yani. Ha. Göründüğü gibi değil yani. Şu harç març işleri var ya. Burada usta usta bulmak da kolay değil. Param geçmiyor yani. Ama ben zaten kimseyle uğraşmayayım diye kendim yapıyorum. Zaten çok bir iş yok. Hoşuma da gidiyor yani. Böyle işlerle uğraşmak çok hoşuma gidiyor. Sürekli bir iş çıkartıyorum kendime ki hiç boş durmayalım. Bunları hep yaparak öğrendim yani. Biraz tabii babamdan gördüm ama. Çimentoyu çakıla döküyorsunuz. Ondan sonra karıştırıyorsunuz suyla. Beton oluyor. <laughs> Rümeysa severken köpekleri köpekler hiç ona şey yapmıyor. Böyle üstüne atlamıyor, bir şey yapmıyor yani. Rümeysa, git biraz da Pablo'yu sev kızım. Şimdi Pablo'yu özledik. Pablo nerelerde diyecek, yazacaklar yorumda. Onu yazmasınlar diye git Pablo'yu da sev. Güzel sev böyle. Dişlerine de tut. <laughs>
Pablo.
Çağır Pablo'yu içeri.
Pablo.
Pablo. Rümeysa.
Efendim.
Yeter kızım, kafasını aşındıracaksın. <laughs> Korsan. Gel bakayım. Korsan. Gel buraya. Korsan nerede? Gel Purtu. Sen nereden geliyorsun şerefsiz ya? Bu aşağılara inip geliyor. İnşallah birinin tavuğuna mavuğuna bir şey yapmıyor. Gel bakayım Purtu buraya. Gel buraya. Gel. Ne yapıyorsun? He, bir vukuat olmasın bak, aşağılara gidip geliyorsun. Zaten bugün Reyna'yı almış aşağılara getirmiş. Ben evdeydim, bir çıktım dışarı bir baktım Reyna yok. Yarım saat aradım yok. Sonra bir baktım Reyna zaten yürüyemiyor zavallı kilodan. Geldi buraya tık nefes şu aşağıdan geldi. Bu şerefsiz de hatasını biliyor. Hiç buraya gelmedi. Direkt şu yoldan yukarı çıktı, oradan bakıyor bana. Kızacağımı anladı. Bunu da bağlayacağım ya. Yoksa bu Reyna'yı sağa sola getirir. Korsan. Gel bakayım. Korsan gel. Korsan gel oğlum hadi. Haydi. Hadi oğlum. Hadi gel bakayım. Hadi Korsan gel. Gel bakayım. Gel oğlum gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel bakayım Korsan gel. Korsan narkozdan sonraki ayı olacak. Şuna bak ya, bak bak. Oh. Benim boyuma geldi şerefsiz neredeyse. Bırakın kulağını zavallının ya. Gelen giden kulağını asılıyor. Reyna uyuyor. Dur dur. Aha Pars da orada. Pars ne yapıyorsun orada sen?
Evet, oradan izliyor bizi. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.